Merhaba gençler. Bu videomda fiil kiplerini önce bütün olarak gösterip daha sonra ayrıntıya girmeye çalışacağım. Evet, nokta atışlarımıza hazır olalım. Fiil kipleri dediğimizde iki ana gruba ayrılır. Haber, diğer adı bildirme, dilek kipleri, tasarlama kipleridir. Haber kipleri dediğimizde şifre şu. Sadece beşi de zaman anlatır. Dilek kiplerinde hiçbirinde zaman kavramı yok. Evet, tekrar ediyorum. Haber adı üstünde bize zamanı haber verecek, zamanı bildirecek. Evet, beyninizde şifrenizi kurabilirsiniz, çağrışım yaptırabilirsiniz. Bize zaman bildirecek, zamanı haber verecek. Haber kipleri sadece bize zaman kavramını tanıtacak. Dilek kiplerinde hiçbir zaman zaman kavramı yok. Bildirmez, zaman bildirmez. Evet, haber kipleri dediğimizde <clears throat> yine beynimiz bütünü görsün. Bütünü görmesi önemli, hızlı öğrenirsiniz. <clears throat> Şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman, görülen geçmiş ve öğrenilen geçmiş zaman diye 5 gruba ayrılıyor. Bunların hepsinin farklı farklı ekleri var. Şimdiki zaman dediğimizde yor ekini alması gerekiyor. Geliyorum, okuyorum, konuşuyorum. Ne zaman yaptığımızı anlatıyor. Okuyorum dediğimde şimdi okuyorum. Geniş zaman dediğimizde genellikle sık sık yaptığımız işleri anlatırken geniş zaman kullanırız. İşte koşarım. Yani genellikle ben koşma işini, eylemini yapıyorum. Koşarım. Okurum. Genellikle ben kitap okurum. Genellikle ve sık sık yaptığımız işleri anlatırken bizler günlük konuşmalarımızda, yazılarımızda geniş zamanı kullanıyoruz. Gelecek zaman adı üstünde, şifrede başlığın içinde arkadaşlar. Ekini unutmamak için bu bir şifre. Ecek acak eki, kelimenin içinde şifre var. Bunu hafızanıza alın. Diğeri görülen geçmiş zaman. Buradaki şifre de görülen, yani gözümüzle gördüğümüz, genellikle görülen, bizzat görerek yaptığımız işler bizde kesinlik anlamı verir. Yaptım, geldim, gittim, koştum. Evet, kesin. Ben bunu yaptığıma eminim. Diğeri öğrenilen. Diğer adı duyulan. Bazı kitaplarda öğrenilen, bazılarında duyulan geçmiş zaman denir. İkisi de aynı şey. Yani başkasından duyuyoruz, öğreniyoruz. Diğerini aktarırken gelmişim, koşmuşum, okumuşum. Hiçbir kesinlik anlamı yok ama geçmiş zaman. Türkçe'de iki tane geçmiş zaman var.
Biri görerek, evet şifre bu. Görülen geçmiş zaman görerek yaptıklarımız. D, D, T, T eklerini görüyorsunuz. Mümkün olduğu kadar kağıda bilgilere odaklanmaya çalışın. Hafızaya almaya çalışın. Nokta atışlarına dikkat edin. Öğrenilen, duyulan geçmiş zaman, duyarak öğrendiğim bir şeyi anlatırken mış mış kullanırım. Yapmışım, okumuşum, gelmişim. Ama kesinlik anlamı yok. Diğerinde kesinlik anlamı var. Bu iki geçmiş zaman arasındaki fark budur. Diğeri dilek kipleri. Zaman asla bildirmez. Tasarlama kipleri de denir. Birincisi istek kipi. Bakın dil bilgisinde tekrar ediyorum. Her zaman başlıklara odaklanın. İstek kipi. Bize ne anlatması gerekiyor? Bir şeyi istediğimizi. Geleyim, okuyayım, yapayım. Sürekli biz istiyorum, istiyorum diye konuşmayız. Tek bir ekle istediğimizi anlatırız fiillerde. Geleyim, gelmeyi istiyorum. Diğeri gereklilik. Zaten şifre burada var. O eylemin yapılması gerektiğini anlatıyor. Yapmalıyım, konuşmalıyım, okumalıyım, yazmalıyım. Zaten başlık bunu veriyor. Bu eke de dikkat etmeliyiz. Hafızamıza alalım. Diğeri şart kipi. Eki burada SSA. Şart, koşul. Yani o eylemi yapmam şart. Yapsam, koşsam, şunu şöyle yaparsam böyle olur <clears throat> gibi SSA eki bize şart, koşul anlamını verir. Emir kipi başlıkta yazıyor zaten. Bize emir verdiğini anlatacak. Gel, git, koş, yap. Emir veriyoruz. Günlük konuşmalarımızda aslında bunları kullanıyoruz. Fakat gramer olarak anlatırken sanki ilk kez görüyormuş gibi oluyoruz. Peki, bütünü gördünüz arkadaşlar. Şimdi haber kiplerinde tekrar olması amacıyla eklere dikkat edelim. Hafızamıza almaya çalışalım. Haber kipleri diğer adı bildirme. Bize sadece zaman anlamı verecek. Şimdiki zaman dediğimizde okuyor, yazıyorum. Ne zaman? Şu anda yapıyoruz. Eki yor. Yor ekini hızlı bir şekilde hafızaya alalım. Ne zaman yapıyoruz? Şimdi. Başlıkta zaten şifre var. Geniş zaman dediğimizde bunun da adı üstünde geniş. Yani genellikle sık sık yaptığımız işleri anlatırken geniş zaman kipini kullanıyoruz. Ekimiz R. Daha da basite indirgedim ekleri.
Gelecek zaman dediğimizde zaten ecek ekini hiç ezberlemeye gerek yok. İçinde şifre var. Herkes görüyor. Okuyacağım. Ne zaman? Gelecek zamanda okuyacağım. Şu anda değil. Geniş zamanda da değil. Yazacak. Ne zaman? Gelecekte. Diğeri görülen geçmiş zaman. Zaten şifre burada, görerek. Kesinlik anlamı var. Görerek yaptığımız işlerde kesinlik anlamı vardır. Okudum, yazdım, geldim, gittim. Ne zaman? Geçmişte. Ama bilerek yaptım, kesin. Diğeri duyulan geçmiş zaman. Duyarak öğrendim ve size aktarıyorum. Okumuşum, yazmışım. Hiçbir surette kesinlik anlamı yok. Bu iki geçmiş zamanı anlam olarak bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Duyarak öğrendim. Ben aktarıyorum. Yapmışım. Evet, eklere dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Şimdiki zaman yor, geniş zaman re, gelecek zaman ecek, içinde var zaten şifre. Görülen geçmiş zaman dediğimde görerek, d, di, duyulan, öğrenilen geçmiş zaman miş. Evet arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Nokta atışlarımızla birlikte basite indirgiyoruz. Evet, dilek tasarım kipleri dediğimizde istek gibi. Adı üstünde bize o eylemi, fiili yapmayı istediğimizi anlatıyor. Okuyayım, yazalım, yazalım. Yazmayı istiyoruz. Gereklilik kipi o eylemi yapmakta gerekli olduğunu anlatıyor. Şart kipi şart, koşul olduğunu anlatıyor. Emir kipi zaten adı üstünde. Emir veriyoruz. Oku. Karşımızdaki insana oku diye yaz, emir veriyoruz. Peki arkadaşlar, şimdi şahıs eklerine de değinmek istiyorum. Bu şahıs eklerine de biraz odaklanırsanız şahısların yerli yerinde sırasına göre çok rahat anlayabilirsiniz. Şahıs eki dediğimizde içimizden ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Buna dikkat edelim. Geliyorum. Yani bu eylemi kimin yaptığını anlatır. Şahıs eki, kişi eki ve sadece fiillere gelir. Geliyorsun dediğimde sen. Bu eylemi yapan sensin. Geliyor. Kim geliyor? O. Geliyoruz. Biz. Geliyorsunuz. Siz. Geliyorlar. Onlar. Ama biz sürekli konuşurken yazarken ben geliyorum, sen geliyorsun demiyoruz. Diğerlerini kullanmamak için sadece ek olarak beni anlatabiliyoruz. Bu ek beni anlatıyor. Sun seni anlatıyor.
Peki bir de şahıs eklerinde tekil, çoğul var. Neden? Geliyorum dediğimde ben tek kişiyim. Geliyorsun. Sen tek kişisin. O tek kişi. Tek kişiyi anlattığı için tekil diyoruz. Diğer üçüne de biz, siz, onlar. Biz dediğimizde çok kişi. Siz de çok kişi. Onlar da çok kişi olduğu için çoğul diyoruz. Sıralama olarak da birinci tekil şahıs, ikinci tekil, üçüncü tekil şahıs diye bu şekilde sınıflandırıyoruz. Birinci çoğul şahıs biz, ikinci çoğul şahıs siz, üçüncü çoğul şahıs siz, onlar. Bu şekilde gruplama. Evet, hafızayı açıyoruz. Bu şahıs eklerine neden tekil, neden çoğul diye düşünerek bağlantı kuralım, çağrışım yaptıralım. Öğrenme şeklinize göre seçimlerinizi yapın. Evet, teşekkür ediyorum.